İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah birlikte rivayet etmişler. Hazreti Ayşe validemizden geliyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki: Men zaleme kıyde şibrin minel ard. Kim bir karış bile olsa bir toprak parçasını haksız yere zulmen alırsa, el koyarsa, tuvvikahu min seb'i aradine. O yerin yedi katı onun boynuna geçirilir. Tavuk Arapçada gerdanlık demek. Burada birisinin arazisine, toprağına haksız yere girmiş, tecavüz etmiş, duvarını oradan çekmiş. Bir karış bile olsa bunun ahiretteki azap olarak karşılığını ifade eden bir rivayet. Burada acaba boynuna geçirilir ne demek? Burada anlatılmak istenen şey nedir? Bununla ilgili hadisin arka planı ya da bu hadis vesilesiyle gördüğümüz bazı enteresan anekdotlar var. Bunlardan birine göre Ebu Seleme ile birisinin arasında bir husumet varmış, bir arazi anlaşmazlığı varmış. Hazreti Ayşe validemiz ona bir tavsiyede bulunmuş. Demiş ki içtanibil ard, haksız yere toprak sahibi olma ihtimalinden kaçın, uzak dur. Fe innen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal men zaleme kıyde şibrin minel ard tuvvikahu ev tavvakahu min seb'i aradin. Toprağın yedi katı onun boynuna geçirilir. Bu boynuna geçirilme hadisesini açıklayan bir başka rivayet var. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan geliyor. Ona göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş: Men ahada minel ardı şey'en bi gayri hakkihi. Kim hakkı olmadığı halde haksız yere bir parça toprak, toprağa el koyarsa, onu sahiplenirse, bu sife bihi yevmel kıyameti ila seb'i aradin. Kıyamet günü o toprak sebebiyle, haksız yere el koyduğu toprak sebebiyle yedi kat yerin dibine batırılır. Burada bir açıklama geldi. Bu boynuna, onun yedi katı boynuna geçirilirden kasıt nedir? Burada bir açıklama geldi. Burada bir yerin yedi kat dibine gömülme durumu var. Ama mesele bundan ibaret değil. İmam Taberi'nin zikrettiği bir başka rivayette, bir başka varyantta Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş. Eyyuma raculun zaleme şibran minel ard. Herhangi bir kimse bir karışlık toprağı haksız yere zulmen elde eder, sahiplenir ise kellefehullahu en yahfirahu hatta yebluğa ahire seb'a aradin. Allah Teala o adamı o elde ettiği haksız yere sahiplendiği toprağı kazmakla yükümlü tutar ta ki yedi kat yerin dibine inene kadar. Thümme yutavvikuhu yevmel kıyameti hatta yuqta beynen nas. Sonra o kişi o yerin yedi kat dibine kadar indi, orayı kazdı. O el koyduğu yer yedi katı onun, o kişinin sırtına yüklenmiş vaziyette efendim insanların mahkemesi, muhakemesi, hesabı bitirilene kadar o vaziyette o kişi bekletilir. Burada biraz daha açıklığa kavuştu.
Başka izahları da var. Sahabeden Aşere-i Mübeşşere'den Said bin Zeyd radıyallahu anh ile bir kadın arasında, Ervâ binti Üveys isimli bir kadın arasında bir arazi anlaşmazlığı olmuş gene. Kadın Hazreti Said'in kendi arazisine, toprağına girdiğini iddia etmiş. Hazreti Said bu kadına bir bu yüzden bir bedduada bulunmuş. Enteresan, onu okuyayım. Allahümme in kânet kâzibeten, Ya Rabbi eğer bu kadın yalan söylüyorsa fe a'mi basaraha, gözlerini kör et, ve ceal kabraha fi dariha, mezarı kabri de evinde olsun. Böyle bir bedduada bulunmuş. Sonra bir sel gelmiş. Said bin Zeyd'in çektiği duvarı kadın kendi arazisinde olarak iddia ediyor. Benim arazime diyor bir duvar çekti. Kadın da başka bir duvar çekmiş kendi arazisine. Bu iki duvar iç içe geçmiş nasıl olmuşsa. Sonra bir yağmur yağmış, kuvvetli bir yağmur yağmış, sel gelmiş ve kadının kendi e, duvarını tecavüz edip öbür tarafa geçtiği ortaya çıkmış. Sel yıkmış geçmiş o bentleri. Temeli demek ki ortaya çıkmış. Ondan sonra Hazreti Said o zaman Mervan Medine valisiymiş. Mervan'la birlikte orayı keşfe gitmişler. O araziyi keşfe gitmişler. Efendim kadını soruşturmuşlar. Komşuları demiş ki kadın kör oldu ve kuyusundaki bir bahçeye düştü. <laughs> Orada öldü. Rivayetimizin enteresan bir noktası var. İleride gene gelecek. Mazlumun bedduasından sakınmak lazım. Bu arazi anlaşmazlıkları özellikle doğrudan doğruya kul hakkı demek. Bir iki rivayet sonra inşallah gelecek, göreceğiz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mazlumun bedduasıyla Allah arasında perde yoktur buyurmuş. İzahını orada yapacağız inşallah. Ama bu arazi meselesi son derece önemli. Bir kişinin arazisine bir karış miktarı tecavüz eden bir kimsenin günahı vebali öbür dünyada çarpılacağı azap, çarptırılacağı azap böyle. Münhasıran kadınlar arasında olup biten hadiselerde kadının şahitliği esastır. Kendisiyle ilgili e, diyelim işte boşanmıştır, iddet bekliyordur vesaire. Onunla ilgili gene kadının beyanı esastır. Onun dışında karı koca arasında cereyan eden hususlarda mutlak surette şahit istenir ya da lanetleşmeye gidilir. Biliyorsun mülane diye bir şey var. Üçüncü kişi ile aralarında geçen hadiselerde ise mutlaka şahit istenir, delil istenir, hüccet istenir. Burada bizim hadisimiz bağlamında bizi daha fazla ilgilendiren husus arazi rantı meselesidir. Özellikle büyük şehirler biliyorsunuz bu imtihan ile yüz yüzedir büyük şehirlerde yaşayanlar, oraları yönetenler, araziye hükmedenler. Çok önemli bir meseledir bu. Bir kişinin toprağına bir karış miktarı girdiğinde kişi böyle bir azap söz konusu oluyorsa, kamuya ait bir araziyi haksız yere alıp işletip tasarruf edip alıp satıp neyse orada haksız yere tasarrufta bulunan kimsenin azabını varın siz düşünün. Buradan çıkaracağımız ders, evet arazi bağlamında ama daha ziyade kul hukukudur. Hukukul ibattır yani. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu tür Meselelere o kadar hassasiyetle dikkat çekmiş ki, biriniz ev yapacağı zaman bir kardeşinizin evinin rüzgarını ve güneşini kesmesin. Muazzam bir şey. Şimdi bastırıyorsun parayı, araziyi satın alıyorsun, elli katlı bina dikiyorsun. Buradaki adam ne oldu? Bunun havası, teneffüsü, güneşi, rüzgarı ne oldu? Bunun hakkı, hukuku ne oldu? Kimsenin umuru değil. Şehirleşme dediğimiz şeyin temelinde rant olunca e, seküler bir bakışla, yaklaşımla bu işlere yaklaşınca böyle oluyor. Ama bir Müslüman kendisini bir takım kayıtlarla, sınırlarla, gönüllü olarak tav'an kayıtlayan insandır yani. Ben bunu yapamam, öbür tarafta bunun hesabı sorulur bana diye düşünen insandır.
Hocam peki arsa sahibinin rızası olmadan mesela devlet kamu gücünü kullanarak alırsa bunu?
O başka, kamu menfaati, kamu maslahatı söz konusu olduğunda bireysel maslahatlar ikinci planda gelir. O başka bir şey. Hepimiz okuyoruz, duyuyoruz, görüyoruz. İşte bir arazi parçası nasıl değerlendirilir, nasıl orası, orası rant şeyi haline getirilir, rant kapısı haline getirilir. Bunları hep okuyoruz, görüyoruz. Dolayısıyla bu tür şeyler yani insanın helakıdır, Allah korusun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu zaleme kelimesiyle ifade etmiş olması boşuna değil. Yani aldı diyebilir, el koydu diyebilir, gasp etti diyebilir, böyle dememiş. Zaleme tabirini kullanmış. Bu zulümdür. Ve zalimlerin de akıbetini bir e, rivayet veya bir iki rivayet sonra inşallah okuyacağız, göreceğiz. Bu zulümdür. Bundan uzak durmak lazım.